Unutmak istediğini, devam etmek istediğini söylüyorsun ama sonra bana söyle. Neden hala o kişiyi her gün düşünüyorsun? Onun seni incittiğini bile bile neden onu özlüyorsun? Her şeyden sonra telefonundaki her bildirim kalbini hızlandırıyor, umudun o kişinin olduğunu düşünerek. Neden? Kendine yalan söyleme. Özlediğin aslında o kişinin kendisi değil. Ona yansıttıklarını özlüyorsun, aşk illüzyonunu. Onu olmasını istediğin yansımayı. Carl Jung, kendimizde yüzleşmediğimiz şeyleri kader olarak bulacağımızı söylemişti. Ve belki tam da şu an senin başına gelen bu. Sadece bir ayrılık yaşamıyorsun. Cesaret edemediğin bir şeyi sana göstermeye çalışan bir ayna ile yüzleşiyorsun. Bu video klişe kişisel gelişim tavsiyeleri hakkında değil. Hiçbir şey olmamış gibi devam etmek hakkında da değil. Burada gerçekler canını acıtacak. Saklamaya çalıştığın yaraların üzerine dokunacak ama seni aynı zamanda özgür bırakacak. Gerçek acımasız. Çoğu zaman aşkla adlandırdığımız şey sadece iyileşmemiş yaralarımızı besleyen birisine tutunan gölgemizdir. Bu senin bilinç dışının tanınma için yalvarmasıdır. Seni yok eden birine bağlanmayı sürdürmek anlamına gelse bile. Bu aşk değil, bu hapistir. Ve eğer size şöyle deseydim: bu bağlılık, bu acı, bu endişe, her seferinde görmezden gelindiğinizi ya da reddedildiğinizi hissettiğinizde yaşadığınız, hiçbir şeyle kişinin kendisiyle ilgili değil, tamamen içinizde henüz ve henüz keşfetmediğiniz şeylerle ilgili. Bu videoda sizi derin, karanlık ve dönüştürücü bir yolculuğa çıkaracağım. Zihninizin gizli mekanizmalarını keşfedeceğiz. Neden size zarar verenlere yapıştığınızı anlayacağız. Ve en önemlisi kendinizi nasıl özgür bırakmaya başlayacağınızı göstereceğim. Ama hazırlıklı olun, duyacaklarınız kolay olmayabilir. Çünkü gerçek asla kolay değildir. Ama yalnızca bu gerçekle yüzleşerek sonunda sevgi dilenmeyi bırakacak ve kendinizi bulmaya başlayacaksınız. Hazır mısınız? Hazırsanız devam edelim. Hiç düşündünüz mü, size açıkça zarar veren biriyle neden bu kadar bağlı hissediyorsunuz? Tacizi, manipülasyonu ve acıyı fark etmenize rağmen içinizde bir şey neden daha fazlasını ister? Cevap diğer kişide değil, içinizde düşündüğünüzden çok daha derinde. Carl Jung ilişkileri sadece sosyal etkileşimler olarak görmedi. Onun için her duygusal bağ aslında bilinç dışının bir aynasıdır. Aşık olduğumuzda karşımızdaki kişiyi gerçek haliyle görmüyoruz. Onlara kendimizin bilmediğimiz ya da hayatımız boyunca bastırmak zorunda kaldığımız parçalarını yansıtıyoruz. Jung'un ruhsal yansıtma olarak adlandırdığı şey budur. Bu kişiye olduğu kişi için değil, senin iç dünyanda temsil ettikleri için bağlısın. Bilinçsizce bile olsa anima veya animus arketipini her birimizin bilinç dışında yaşayan dişil ve eril ilkel imgeler somutlaştırmış olabilirler. Bu figürler bizde eksik olanı tamamlanmış hissetmek için aradığımız şeyi simgeler. Ama biri üzerine yansıtıldığında öyle yoğun bir yanılsama yaratırlar ki tamamlanmışlığı bağımlılıkla, sevgiyi teslimiyetle karıştırırız. Sorun ne?
Hayranlık ve tutku olarak başlayan şey, diğer kişi bizim yansıttığımız idealize edilmiş imaja karşılık vermediğinde takıntıya dönüşür. Sonra kendi benliğimizi kaybetmeye başlarız. Kırıntıları kabul eder, istismarı haklı çıkarır, kendimize zarar veririz. Yoğun bir yanılsama tamamlanmayı bağımlılıkla, sevgiyi teslimiyetle karıştırırız. Sorun şu ki, hayranlık ve tutku olarak başlayan şey, diğer kişi yansıttığımız idealize imaja uymadığında takıntıya dönüşür. Sonra kendimizi kaybetmeye başlarız. Kırıntıları kabul eder, istismarı haklı çıkarır, kendimizi sabote ederiz. Bütün bunlar aslında var olmayan, inandığımız gibi olmayan bir aşk adına olur. Bu aşk değildi. Bilinç dışı fanteziyle maskelenmiş duygusal bir ihtiyaçtı. İçte eksik olanı dışarıda aramaya devam ettiğin sürece, başka birinin bakışıyla sonsuza kadar hapiste kalacaksın. Mesajlara yanıt alamamanın, aralıklı ilginin, asla gelmeyen onayın rehinesi oluyorsunuz. Bunun tek sebebi bilinçsizliğinizin sadece başkası aracılığıyla bir biri olabileceğinize inanmasıdır. Ancak Jung bizi uyarır, kendinizin içinde gizli kalan bu parçaları bütünleştirmediğiniz sürece aynı kalıplara düşmeye, aynı döngüleri tekrarlamaya ve farklı yüzlerle aynı insanları seçmeye devam edeceksiniz. Bu kötü şans değil, bilinçsiz kaderdir. Peki bu tuzaktan nasıl kurtulursunuz? Başkalarının duygusal beklentilerini karşılamak için yaşamayı nasıl bırakır ve gerçek benliğinizle yeniden bağlantı kurmaya nasıl başlarsınız? İşte bir sonraki bölümde keşfedeceğimiz konu bu: onay arayışının bilinçsiz dünyası ve kendini ihanet etmenin bedeli. Bu içerik size anlamlı geliyorsa abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olun. Desteğiniz için teşekkürler. Çok erken öğrendiniz ki sevilmek için hoş görünmeniz gerekiyordu. İyi, faydalı, arzu edilir olmanız gerekiyordu ki birinin varlığını hak edesiniz. Böylece başkalarının arzularına uyacak, dikkatle hazırlanmış bir maske, yani bir persona yarattınız. Ama her seferinde kendinizi başkasının beklentilerine uydurmaya çalıştığınızda gerçek benliğinizden biraz daha uzaklaşırsınız. Carl Jung buna persona dedi. Sosyal dünyada hayatta kalmak için yarattığımız karakter. Bu gerekli ama sadece bu maske olduğumuza inanmaya başladığımızda benliğimizi, gerçek benliğimizi boğmaya başlarız. Duygusal bağımlılıkla işaretlenmiş ilişkilerde tam da bu olur. Diğer kişiyi yakın tutmak için ışığını kısarsın. Redden kaçınmak için isteklerini, acılarını, özünü susturursun. Sorun şu ki dışarıdan, bakışta, dokunuşta, başkalarının onayında bu kadar çok aradığın onay asla yeterli olmaz. Diğer kişi ne kadar harika olduğunu söylese de derinlerde kendi hayatının bir yalan olduğunu hissedersen boşluk hissin devam eder. Bu açlığı rüzgarla doyurmaya çalışmak gibidir. Seni kemiren bu boşluk kişi için değil, Kendin için, kabul edilmek adına terk etmek zorunda kaldıkların için, bırakılma korkusu olmadan var olma özgürlüğün için duyulan özlemdir. Sen kendini tanımak için başkasına bağımlı olmaya devam ettikçe, her yokluk bir çöküş, her sessizlik bir reddediş, her eleştiri derin bir yara olarak yorumlanır. İşte kaygı burada doğar, göğsündeki o sıkışma, uykusuzluk, mesajlara takıntı, sürekli duygusal tetikte olma hali, çünkü derinlerde kaybetmekten korktuğun şey diğer kişi değil, kendine bakmak zorunda kalmak ve o ilişki olmadan artık kim olduğunu bilemediğini fark etmektir. Ama bu kaygı senin düşmanın değil, bu bir sinyal, ruhunun bir belirtisi. Dikkat, çünkü derinlerde korktuğun şey karşındakini kaybetmek değil, kendine bakmaya zorlanmak ve o ilişki olmadan artık kim olduğunu bilmediğini fark etmek. Ama bu kaygı senin düşmanın değil, bu bir sinyal, ruhunun bir belirtisi, ruhunun çatışma içinde olduğu, içinde parçaların ortaya çıkmak için savaş verdiği ama senin onları bilinçaltının bodrumuna itmeye devam ettiğin. Ne kadar görmezden gelmeye çalışırsan o kadar yüksek sesle bağırırlar. İşte o zaman toksik ilişkilerde kaygının gerçek rolünü anlamaya başlarız. Kaygı sadece yan etki değildir. Ruhun alarmıdır. Onunla yüzleşmek için belirtilerin ötesine geçmek, nedenlerle yüzleşmek gerekir. Bir sonraki bölümde kaygının içsel parçalanmadan nasıl doğduğunu ve sana kendin hakkında ne göstermeye çalıştığını daha derinlemesine inceleyeceğiz. Buna kaygı diyorsun ama aslında aşkla bağlantısı nedeniyle unutulmuş, reddedilmiş, kesilmiş parçalarının boğuk çığlığıdır. Ruhun sana bir şeylerin yanlış olduğunu, duygusal bir yalan içinde yaşadığını, bu ilişkiyi sürdürmek için ödediğin bedelin çok yüksek olduğunu ve bedeli ödeyenin gerçek benliğin olduğunu haber vermeye çalışıyor. Carl Jung, insan ruhunun farklı katmanlardan, bilinçli ve bilinç dışı oluştuğunu ve bu katmanların uyum içinde olması gerektiğini gösterir. Bir ilişkiyi devam ettirmek için olduğun kişiyi boğduğunda o uyum bozulur. Geriye kalan acımasız bir iç bölünmedir ve bu bölünme kaygı olarak kendini gösterir. Bu sadece terk edilme korkusu değildir. Hissettiklerinle kendine izin verdiklerin arasında sessiz bir mücadeledir. Kimseyi rahatsız etmemek için her gözyaşını yuttuğunda, içten içe patlıyorken her iyiyim dediğinde bu ayrımı güçlendirmiş olursun. Kaygı, ruhunun bir savunma mekanizması olarak ortaya çıkar. Bilinç dışının dengeyi geri kazanmaya çalışmasıdır. Sanki içinde bir savaş yaşanıyor, bir yanda dış kabul için yalvaran sahte benlik, diğer yanda boğulmuş, gerçeklik için haykıran gerçek benlik. Göğsünde bir sıkışma hissediyorsun. Çünkü asla sana ait olmayan bir alana sığmaya çalışıyorsun. Kalbin koşuyor. Çünkü ruhun kendi olmayan bir hayattan kaçıyor. Karşındakini kaybetme korkusunu sürekli hissediyorsun. Çünkü derinlerde zaten kendini kaybettin. Bu ıstırap bir yanıt alınan mesajla, bir buluşmayla ya da yeni bir sözle geçip gitmez. Sorun başkasıyla değil, kendi özünden kopuşundadır. İçinde yalnızca yeniden inşa edilebilecek olanın dışını aradığınız sürece Kaygı sizin sadık dostunuz olacaktır. Ancak Jung bize bu parçalanmanın bir son olmadığını, bunun bir çağrı, bir davet olduğunu öğretir. Yeniden bütünleşmek için içinize bakmak, bu ıstırabın ne söylemeye çalıştığını dinlemek ve yol boyunca terk ettiğiniz parçaları geri almak. İşte burada bilinç dışının en güçlü ve en tehlikeli güçlerinden birine giriyoruz: gölge. Sonraki bölümde psikolojik gölgenin toksik kalıpların tekrarını nasıl beslediğini ve neden kendinizi yok eden şeyleri seçmeye devam ettiğinizi keşfedeceğiz. Gerçekten özgür olmak istiyorsanız, kendinizden sakladığınızla yüzleşmeye hazır olmalısınız. Kiminle ilişki kurduğunuzu bilinçli olarak seçtiğinizi düşünürsünüz. Ama size söylesem, çoğu zaman bu kararı veren zihninizin en gizli bölümü olduğunu, acıyı seçen siz değilsiniz, gölgenizdir. Gizli, reddedilmiş, bastırılmış kısım ama bilinçsizliğinizin sessizliğinde hayatınızı hala yönetir. Carl Jung, gölgeyi olmak istemediğiniz ama olduğunuz her şey olarak tanımladı: toplumun, ebeveynlerinizin ve kültürünüzün yanlış, çirkin, utanç verici dediği ve kabul görmek için ruhunuzun derinliklerine gömdüğünüz her şey. Ama gömmek yok etmek değildir. Bastırdığınız şey sahne bekleyen psikolojik bir enerjiye dönüşür. Ve biliyor musunuz gölgenin tercih ettiği sahne nedir? İlişkiler. Gölgeni yansıtanı çekersin ve bu yüzden farkında olmadan farklı insanlarla aynı döngüyü tekrar edersin. İsim değişir, yüz değişir ama desen aynıdır. Kendini yok sayarsın, diğeri sana zarar verir, kendini suçlarsın, kırıntılar için yalvarırsın ve buna aşk dersin. Bu şanssızlık değildir. Bu kendi iç karanlığınla şekillenen kaderdir. Duygusal olarak ulaşılmaz insanlarla, narsistlerle, manipülatörlerle mi ilişkiye giriyorsun? Kendine sor, bu ilişkiler kendinden sakladığını neyi ortaya çıkarıyor? Belki de öfkeni, görünme arzunu, kontrol isteğini inkar ediyorsundur. Ve bu yüzden tam da olmaya cesaret edemediğin şeyi temsil eden birine boyun eğiyorsun. Gölge böyle tezahür eder, kendini başkasında yansıtarak. Onlarda kabul etmediğin şeyi nefret edersin. Kendinde bıraktığın şeyi onlarda seversin. Bu acımasız bir oyundur ama sakladığını yüzleşene kadar gerekli bir oyundur. Çünkü gölgeni tanımadığın sürece onu nihayet görmen için onu yansıtan durumları çekmeye devam edecektir. Jung'un dediği gibi direndiğin şey kalır, kabul ettiğin şey dönüşür. Zehirli ilişkilerden kaçmak yeterli değildir. Neden onları çektiğini anlaman gerekir. Ve bu cesaret gerektirir, içine bakma cesareti ve karmaşanın bir kısmının senden kaynaklandığını itiraf etme cesareti. Eski yaralar, çözülmemiş travmalar, bastırılmış arzular taşıdığını ve tüm bunların görmezden gelinmek yerine bütünleştirilmesi gerektiğini kabul etme cesareti. Peki bu gölgeyi nasıl bir güce dönüştürebilirsin? Duygusal öz sabotaj döngüsünü nasıl kırar ve hayatındaki en önemli ilişkiyi, kendinle olan ilişkiyi nasıl yeniden inşa edersin? İşte Jung'un bireyleşme süreci dediği şey budur. Bir sonraki bölümde merkeze dönüş yoluna dalacağız ve bireyleşmenin duygusal özgürlüğünün başlangıcı nasıl olabilir? Bunu keşfedeceğiz.
Gölgeni gördüğüne göre iyileşmeye başlamaya hazır mısın? Duydukların sana dokunuyorsa Gölgelerin Ötesinde adlı e-kitabımda gerçek bir değer bulacaksın. Jung'un temel fikirlerini parçalara ayırıyor ve kendini daha derinden anlaman için araçlar sunuyor. Link sabitlenmiş yorumda. Bir noktaya gelirsin ki artık bölünmüş yaşayamazsın. İki kişilik olamazsın. Dünyaya gösterdiğin kişiyle içinde çığlık atan kişi. İşte tam bu anda acı içinde daha fazla saklanamayınca gerçek iyileşme süreci başlar. Carl Jung için bu, bireyleşmenin başlangıcıdır. Artık bölünmüş yaşamamalısın. İki kişi olamazsın dünyaya gösterdiğin ve içinde çığlık atan. Ağrının artık içinizde sığamadığı tam bu anda gerçek iyileşme süreci başlar. Carl Jung için bu, bireyleşmenin başlangıcıdır. Bireyin maskalarının ve bilinç dışı yaralarının kuklası olmayı bırakıp gerçekten kim olduğunu keşfetmeye başladığı psikolojik süreç. Ancak yanlış anlamayın, bireyleşme güzel veya hafif bir yol değildir. Bu bir yüzleşmedir. Kaçındığınız her şeyle yüzleşmek zorunda kalacaksınız, güvensizliklerinizle, travmalarınızla, kendinizi yok edici kalıplarınızla. Kendinizin yarattığı oyunlara gözlerinizi açmalı ve birçok anda çektiğiniz acıya siz de ortak olduğunuzu kabul etmelisiniz. Acı çekmek istediğiniz için değil, başka nasıl yaşayacağınızı bilmediğiniz için, kimliğiniz yokluk, onaylanma ihtiyacı ve reddedilme korkusu tarafından şekillendirildiği için. Bireyleşme, sizi görmeyenlerin peşini bırakıp kendinize acımasız bir dürüstlükle bakmaya başladığınız anda başlar. Sorguladığınızda neden kendimi bu kadar terk ediyorum ki başkalarını yakın tutabileyim? Neyi telafi etmeye çalışıyorum? Her sevgi dilendiğimde kendimin hangi parçasını veriyorum? Bu sorular acıtır ama yanılsama perdesini yırtan sorulardır. Bu süreçte ruhunuzun kaybolan parçalarını geri almaya başlarsınız. Koyduğun her sınırda, yalvarmak yerine sessizliği seçtiğin her seferde, eğilmek yerine hayır dediğin her an en derin benliğine red diyorsun. Memnun etmek için yaratılmış sahte benlikten kopup daha bütün, daha eksiksiz, daha özgür yeni bir benlik inşa ediyorsun. Ve işte en güçlü nokta merkezinle tekrar bağ kurduğunda artık diğer kişi senin kurtuluşun olmaktan çıkar. Değerli hissetmek için kabul edilmeye ihtiyacın kalmaz. Tam hissetmek için şefkat dilenmene gerek kalmaz. Çünkü kendi bedenini, kendi alanını, kendi gerçeğini yaşamaya geri dönersin. Jung, bireyleşmenin benliğin, yani maskelerin ve gölgenin zulmünden azade, kim olduğunun özünün farkına varmak olduğunu söyledi. İşte o noktada seni incitenlere ihtiyaç duymadığını anlarsın. Hayatta kalmak için onlara muhtaç değilsin. Sadece acının sen olmadığını, hikayenin sadece bir bölümü olduğunu hatırlaman gerekiyordu. Ancak bu yolculuğu bitirmeden önce pratikte tüm bunların ne anlama geldiğini, bu bilgiyi günlük hayatta nasıl uygulayacağını, seni incitenlerle bu bağı gerçekten nasıl koparacağını ve daha da önemlisi bu kopuşu içsel güce nasıl dönüştüreceğini anlamak için son bir adım kaldı. Buraya kadar geldin çünkü derinlerde değişmesi gereken bir şeyin farkındaydın.
Belki acını doğru adlandıramıyordun. Belki zayıflık, muhtaçlık, bağımlılık sandınız. Ama şimdi anlıyorsunuz ki bu ruhunuzun çağrısıydı. Bir sessiz çığlık, çok fazla dayanmış olduğunuzu, çok fazla fedakarlık yaptığınızı, kendinizden o kadar çok uzaklaştığınızı ve artık aynada kendinizi zar zor tanıyabileceğinizi, zar zor tanıyabileceğinizi söylüyordu. Bırakmak unutmakla ilgili değil. Anıları silmek ya da acımadı gibi davranmakla ilgili değil. Anlamak, kabul etmek ve serbest bırakmakla ilgili. Size zarar veren kişinin bir bölümün parçası olduğunu ama sonraki sayfalarda var olması gerekmediğini fark etmekle ilgili. Sizi yok edenlerle bağ kurmaya devam etmek, bir demiri sürükleyerek okyanusu geçmeye çalışmak gibidir. Neredeyse hiç ilerleyemeden batarsınız. Aldanmaya gelmeyin, bırakmak acıtır. Görünmez bağları koparmak güç ister. Çünkü sadece birini geride bırakmıyorsunuz. Beklentileri, hayalleri, idealize edilmiş versiyonları, hiçbir zaman gerçekleşmemiş umutları gömüyorsunuz. Ama bu acı kutsaldır çünkü yeniden doğuşun acısıdır. Kendinize geri dönmeniz için gereken bir yas sürecidir. Böylece sonunda bir zamanlar başkasının yokluğuyla dolan alanı kendi varlığınızla doldurabilirsiniz. Artık kendini dar ilişkiler içine sığdırmak için küçültmene gerek yok. Artık özünü göremeyenlerin beklentilerine göre şekil almana gerek yok. Kendini seçme zamanı geldi. Önce kendini koyma zamanı, bencilce değil, bütünlükle. Çünkü kırık bağları kurtarmaya çalıştığın sürece kendi kurtuluşundan uzaklaşmaya devam edeceksin. Carl Jung, bir ömür boyu süren ayrıcalığın gerçek kimliğin olmak olduğunu söyledi. Ve belki de şu anda verebileceğin en cesur karar budur: başkalarını değiştirmeye çalışmamak, geçmişi tamir etmeye uğraşmamak ama ruhunun tüm kesinliğiyle kendi gerçeğinden yaşamaya karar vermek. Maskesiz, zincirsiz, sadece seni yaralayan tekrar eden kalıplardan uzak. Peki, söyle bana, kendini özgür bırakmak için neyi bırakman gerekiyor? Yorumlarda yaz. Bu alanı bir kesiş ritüeli olarak kullan, sembolik bir özgürleşme eylemi olarak. Sanki kendine söylüyormuşsun gibi yaz, çünkü aslında kendine söylüyorsun. Ve eğer bu mesaj seni etkilediyse, videoyu beğen ve kanala abone ol. Burada kolay cevaplar bulamayacaksın ama hayatının yönünü değiştirebilecek derin gerçeklerle karşılaşacaksın. Bir şey daha, burada durma. Sonraki videoda en az bu kadar önemli. Belki bu bilmecenin tamamlanması için tam o eksik parçayı getirebilir.